Ben sana o kadar diyeyim.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey değil. Yapacak bir şeyler var.
Hiç durmadan, hiç durmadan. Hafta arası, hafta arası şey diyor.
Kuyumcular da aynı. Caddesi'ndeyiz. Ee, sabah çarşılarımızdaydık. Daha sonra halk oyunları yarışması vardı. Oraya katıldık. Buradan da Saraçlar Caddemize e, çalışmamıza devam ediyoruz. İyi, artık son bir ay gece gündüz çalışıyoruz. Programlardayız. Heyecanlıyız. Projelerimizi açıkladık. Şimdi projelerimizi parça parça sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız. Edirnelilerde de projelerimiz çok karşılık buldu. Çünkü üzerine çok kafa yormuştuk. İki aydan beri her gece program sonunda oturup projelerimizi uzmanlarla, mimarlarımızla, mühendislerimizle, şehrin sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığımız görüşmelerden aldığımız sonuçları da birleştirerek çalıştık. Sonra geçtiğimiz hafta halkımıza arz ettik projelerimizi. İnşallah uygulamak nasip olur. Gayretimiz büyük, heyecanımız büyük. Edirne'ye hizmet edeceğimiz için hizmet etmekten mutluluk duyacağız.